Recep Tayyip Erdoğan seksen sekiz, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz dokuz. bin iki yüz kırk sekiz Çiftlikönü Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz yirmi yedi, Kemal Kılıçdaroğlu yüz doksan sekiz. bin iki yüz kırk altı Çiftlikönü Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz on dokuz, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz on bir. bin on dört yüzüncü Yıl Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz on dokuz, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz yirmi bir.
Bunları Okey.
Okudum onları. bin on sekiz yüzüncü Yıl Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz on iki, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz yirmi yedi. bin iki yüz seksen Gündüzlü Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan doksan üç, Kemal Kılıçdaroğlu seksen altı. bin yetmiş sekiz Altınova Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz yirmi üç, Kemal Kılıçdaroğlu yüz seksen. bin iki yüz yetmiş Ertuğrul Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan altmış dokuz, Kemal Kılıçdaroğlu yüz doksan dokuz. bin iki yüz yetmiş bir Ertuğrul Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan elli, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz beş. bin iki yüz yetmiş dokuz Gündüzlü Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan seksen üç, Kemal Kılıçdaroğlu doksan yedi. bin dört yüz yetmiş sekiz Zafer Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz on dokuz, Kemal Kılıçdaroğlu yüz seksen beş. bin dört yüz yetmiş yedi Zafer Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz yirmi altı, Kemal Kılıçdaroğlu yüz altmış. bin otuz üç yüzüncü Yıl Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan doksan dokuz, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz otuz üç. bin altmış dört Ahmetikli Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan elli dört, Kemal Kılıçdaroğlu altmış iki. bin doksan dört Altınova Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz on, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz üç. bin üç yüz doksan altı Orta Cami Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz dokuz, Kemal Kılıçdaroğlu yüz doksan beş. bin yirmi sekiz yüzüncü Yıl Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz iki, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz otuz yedi. bin iki yüz otuz beş Çiftlikönü Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz yirmi dört, Kemal Kılıçdaroğlu yüz seksen. bin iki yüz yirmi dört Aydoğdu Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan doksan altı, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz dört. bin iki yüz otuz bir Çiftlikönü Mahallesi, Recep Tayyip Erdoğan yüz yirmi dokuz, Kemal Kılıçdaroğlu yüz yetmiş sekiz.
bin iki yüz yirmi beş Aydoğdu Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan yüz kırk üç, Kemal Kılıçdaroğlu yüz yetmiş bir. bin üç yüz altmış bir Kazandere Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan elli beş, Kemal Kılıçdaroğlu yüz on üç. bin iki yüz kırk beş Çiftlikönü Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan yüz otuz iki, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz. bin yüz kırk Vatan Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan altmış üç, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz yirmi yedi. bin dört yüz otuz altı Vatan Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan yetmiş beş, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz otuz beş. bin yüz doksan sekiz Çınarlı Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan yüz yirmi, Kemal Kılıçdaroğlu yüz altmış beş. bin yüz doksan dokuz Çınarlı Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan yüz yirmi bir, Kemal Kılıçdaroğlu yüz yetmiş beş. bin yüz yirmi sekiz Aydoğdu Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan yüz otuz sekiz, Kemal Kılıçdaroğlu yüz altmış dört. bin yüz yirmi bir Aydoğdu Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan yüz on dört, Kemal Kılıçdaroğlu yüz altmış iki. bin yüz yirmi altı Aydoğdu Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan yüz iki, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz iki. bin iki yüz yetmiş sekiz Gündüzlü Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan yüz yirmi, Kemal Kılıçdaroğlu doksan bir. bin üç yüz yirmi beş Hürriyet Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan seksen dokuz, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz otuz. bin yüz otuz Aydoğdu Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan yüz elli bir, Kemal Kılıçdaroğlu yüz elli yedi. bin iki yüz kırk iki Çiftlikönü Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan yüz otuz yedi, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz üç. bin üç yüz yirmi altı Hürriyet Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan yetmiş dokuz, Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz kırk dört.
Tekirdağ Müftülüğü'nden. Nasılsınız, iyisiniz?
bin yetmiş dokuz Altınova Mahallesi.
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ama ne çıkarıyorum da ne taraftadır onu bilemiyorum.
yüz yedi Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu yüz doksan bir.
Mescit bu taraftaydı. Ee, dur sorayım arkadaşlar. Yok yok, bilmem, içerideki arkadaşlara sor.
bin seksen Altınova Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan doksan altı, Kemal Kılıçdaroğlu yüz doksan beş. bin yetmiş altı Altınova Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan yüz on beş, Kemal Kılıçdaroğlu yüz seksen dört. bin iki yüz on sekiz Çiftlikönü Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan yüz on iki, Kemal Kılıçdaroğlu yüz altmış yedi.
Sıfırda mıymış? Sıfırda mıymış?
Eksi birdeymiş.
Eksi birde. Tamam. Hı hı.
bin iki yüz yetmiş iki Ertuğrul Mahallesi. Recep Tayyip Erdoğan seksen, Kemal Kılıçdaroğlu yüz altmış üç.
Evet, e, sonuçlar geldikçe e, canlı yayınımıza devam edeceğiz.